İkinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yu'minune bil gayb. O kimseler gayba iman edenlerdir. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri hodbin, bencil, kendini düşünen, talihsiz bir tarafa, diğeri hudabin, Cenab-ı Hakk'ı düşünen, iman hakikatlerini düşünen, bahtiyar diğer tarafa sülûk eder giderler. Hodbin adam hem hodgam hem hodendiş hem bedbin olduğundan, yani kendini düşündüğünden bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Şimdi aslında bunlar aynı yere düşüyorlar, aynı yerdeler ama görüş açıları farklı. O yüzden her şeyi farklı görüyorlar. Bakar ki her yerde aciz biçareler, zorba, müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vaveyla, yani yakınıyorlar, vaveyla ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin elin bir hali görür. Bütün memleket bir matemhane umumi, genel matem şeklini almış. Kendisi şu elim ve muzlim haleti, zulüm hali hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Diyor, insanlar ölüyor diyor, hayvanlar gidiyor diyor. Bunu dünya dönüyor ama nereye diyor yani, hiç tanımıyor, Allah'ı tanımıyor. Tek çare içmekte buluyor. Oysa ki o belli bir süreliğine ona şey yapıyor. Daha sonra onun etkisi de geçiyor. Hem kendine zarar vermiş oluyor hem ahiretine zarar vermiş oluyor. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane, ümitsizce ağlayan yetimleri görür. Vicdanı azap içinde kalır. Diğeri hudabin, hudaperest ve hakendiş, yani Allah'ı düşünen. Güzel ahlaklıydı ki nazarında pek güzel bir memlekete düştü. Şimdi bunun nazarı da çok farklı. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Her tarafta bir sürur, sevinç, bir şehrayin, bir cezbe yani vecd hali ve neşe içinde zikirhaneler. Herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisat-ı umumiye şenliği görüyor. Şimdi terhisat-ı umumiye burada bahsettiği askeri anlamda değil, başka aleme geçiş. Şimdi felsefecinin gözünden, imansızın gözünden bakarsak o son görüyor yani. Biz yok oluyoruz diye görüyor. Ama imanlı insan, iyimser insan böyle görmüyor. Yani biz ebedi bir hayata gidiyoruz. Bunu kurtuluş olarak görüyor. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane ahz asker için bir davul, asker alımı, bir musiki sesi işitiyor. Evvelki bedbahtın hem kendi hem umum halkın elemiyle mütellim olmasına bedel şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın sürur ile mesrur ve müferrah, ferah sahibi olur. Hem güzelce bir ticaret eline geçer, Allah'a şükreder. Sonra döner, öteki adama rast gelir, halini anlar. Ona der, yahu sen divane, yani deli olmuşsun. Halini Anlar. Batnındaki çirkinlikler yani içindeki çirkinlikler zahirine, görünüşüne aksetmiş, yansımış olmalı ki gülmeye ağlamak, terhisatı soymak ve talan etmek tevehhüm etmişsin. Yani sen aslında güzel şeyleri imansızlıktan dolayı kötü görüyorsun. Öyle zannetmişsin. Aklını başına al, kalbini temizle. Ta şu musibetli perde senin nazarından kalksın. Hakikati görebilesin. Yani o felsefe gözlüğünü kaldır. Olmasın yani öyle bir şey. İmanlı bir insan gibi gör. Zira nihayet derecede adil, merhametkar, raiyetperver, muktedir, intizamperver, müşfik bir melikin memleketi, hem bu derece göz önünde asar-ı terakkiyat ve kemalet gösteren bir memleket, senin vehminin gösterdiği surette olamaz. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir, nedamet eder yani pişman olur. Evet, ben işretten yani içkiden divane olmuştum. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir halden beni kurtardın der. Ey nefsim! Bil ki evvelki adam kafirdir veya fasık, gafildir. Şu dünya onun nazarında bir matemhane umumiyedir. Bütün zihayat yani hayat sahipleri firak ve zeval sillesiyle, ayrılık sillesiyle, tokadıyla ağlayan yetimlerdir. Hayvan ve insan ise ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Yani öleceğiz gideceğiz onunla savaşıyoruz diyor. Bu adamın gözünden, nazarından. Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat ruhsuz müthiş cenazeler hükmündedirler. Daha bunun gibi birçok elim ezici dehşetli evham küfründen ve dalaletinden neşet edip yani ortaya çıkmış onu manen tazip eder. Diğer adam ise mümindir. Cenab-ı Halik'i tanır, tasdik eder. Onun nazarında şu dünya bir zikirhane-i Rahman, bir talimgahı beşer ve hayvan yani insanların eğitim gördükleri yer, talim gibi, askeride nasıl talim varsa. Ve bir meydanı imtihanı ünsü candır, imtihan meydanı. Bütün vefiyatı hayvaniye ve insaniye ise terhisattır. Bütün hayvanların ve insanların ölümü aslında başka bir aleme göç ediştir. Yok oluş değildir.
Terhisten anladığımız o mu yani?
O abi.
Ya terhisten ne anlıyorum ben?
Bu alemden öbür aleme göç etmek.
Başka bir alem var yani, değil mi?
Yani yok olmak değil.
Yani bu imansız gözlükle bakışım değil yani, değil mi? Yok olmak yok.
Değil, bu mümin gözüyle bakış, imanlı. Vazife hayatını bitirenler bu dar-ı faniden manen mesrurane, daha dağsız diğer bir aleme giderler. Yani orada hiçbir sorun yok. Burada bir neşemiz olsa elbette dertsiz hiçbir insan yok burada yani. Bir neşe olsa elbette ki bir yerden bir dert geliyor. Ama orada
Yani imanlı bir adam mesrurane mi gider öbür hayata diyorsun yani.
aynen öyle İshak amca.
Yani bir üzüntü, bir şey duymaz diyorsun yani. Herhangi bir
Ya o dünyada bir üzüntü yok. Yani burada bir neşemiz olsa elbette ki bir dert var yani. Hiç dertsiz bir olduğumuz bir zaman yok.
İnsan sıkıntısı olacak gibi bir şey.
Bütün zihayat birer muvazzaf, mesur asker, görevli asker, birer müstakim memnun memurlardır. Bütün sadalar ise yani sesler, sedalar, ya vazife başlamasındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür. Ne diyordu ilk başta adam? Vaveyla diyor. Onun duyduğu şey yakınma. Çünkü o kötü gözle bakıyor, isyan.
İsyan. Şikayet.
Buradaki bu imanlı gözle bakışta ise diyor o ses nedir diyor. Ya diyor vazife başlamasındaki zikir ve tesbih, Bismillah gibi ve paydostan gelen şükür, elhamdülillah ve tefrih veya işlemek neşesinden neşet eden namattır. Bir işi yaparken söylenen güzel nameler. Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'inin ve Malik-i Rahim'inin birer münis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi yani yüce ve leziz tatlı hakikatler imanından tecelli eder, tezahür eder. Demek iman bir manevi tuğba çekirdeğini taşıyor.
Yani ne olabilir
Küfür
Cennet.
iman? Tuğba çekirdeği taşıyorsa
bizi cennete götürecek bir şey.
Cennetin altyapısı.
Tuba cennet.
Cennetin altyapısı.
Tuba cennet
Onun içinden çıkıyor.
evet.
çekirdeğini taşıyor.
Onun içinden çıkıyor.
Evet. O imanın çekirdeğinin içinden çıkıyor.
Fırlıyor.
Küfür ise manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor. Şimdi hem iman hem bize bu dünyada saadeti veriyor hem de öbür dünyada saadeti veriyor. Bu küfürse hem bu dünyada hem de öbür dünyada ne kadar öyle gözükmese de bazı insanlar tarafından bu şekilde.